Avustralya, Almanya mı daha uzak buraya mı?
İkisine de birbirinden uzak. Onun için bu ani parlayan ve az önce sönen aşk ateşi burada sona eriyor Banucuğum.
Ah, hoş geldiniz Sacit Beyciğim.
Hoş bulduk Burhan. Ne haber?
İyidir, sağ olun. Otursaydınız ya.
Kaç saattir oturuyoruz zaten.
Bizim işimiz de bitti aslında.
He ya. Ne iş yapıyordunuz ki?
Banu Hanım'a evi gezdirdim.
Evi mi gezdirdiniz?
He, kiralık bir daire arıyordu kendisi. Bir fikir edinsin diye. İşte Banu Hanım, burası da böyle bir ev. Tipik iki oda bir salon. Betonarme, sıcak suyu var. Kırmızı. Hadi biz gidelim o zaman. Buyurun. Buyurun. Burhan.
Mahvoldum. Ya ben biliyordum böyle olacağını. Kaç aydır kaçıyor zaten kuturatu yapmaktan. Biliyordum böyle olacağını. Soğuk kış günlerinde popom böyle kristalize olacak soğuktan. Ana! Çiko! Niye bana haber vermiyorsun? Gerizekalı, her şeyden haberin var da. Ağlayıp duruyorsun. Of!